İlknur, Ahsen. Ha, İlknur, Ahsen, siz ne yapıyorsunuz öyle? Her tarafı batırmışsınız ya. Şu ne? Her yeri mahvetmişsiniz. Ben de niye geldim Ahsen, İlknur biliyor musunuz? Size şu değneği göstermeye geldim. Bakın ben bunu aldım. Evet, sihirli değnek bu Ahsen. Hadi şu evi bir temizleyelim. Okus pokus. Olmadı. Avrakadavra. Ya yine olmadı. Allah Allah, nasıl çalışıyor ki bu acaba? Şu makasları yok edelim. Okus pokus. Makaslar da gitmedi. Ya bu çalışmıyor mu ya? Ben buna bir dünya para verdim ya. Ben buna bir dünya para verdim. Şimdi ne yapacağım ya? Bir de İlknur'u deneyeyim bakayım. Okus pokus. Ah, ah sen abla yok oldu. Bu değnek ablayı yok etti. Ah sen de gülüyor, hoşuna gitti. O da Ahsen'e kaldı.
Beni de otuş
Ah sen çalışıyor mu ki acaba? Gel bir deneyeyim bakayım. Seni de okus pokus yapayım. Okus pokus. Ah, ah seni de yok etti. Ben ne yapacağım? Evi temizlemiyor ama Ahsen'le İlknur'u yok etti bu değnek. Şimdi onları geri getireyim. Okus pokus. Hii, gelmediler. Avrakadavra. Bu da olmadı. Her şey eskisi gibi olsun. Ya düzelmiyor. Ne yapacağım ben şimdi? Ah senle İlknur geri gelsin. Hii, şimdi ben ne yapacağım? Vallahi senle İlknur babası bana çok kızacak. Ah sen İlknur geri gel. Çalışmıyor bu değnek ya. Of. Niye aldım ki seni? Ah, ah senle İlknur geri geldi. Ah sen İlknur, çok korktum siz geldiniz diye. Ah sen ne yapıyorsun? Ah sen yoksa sen de mi? Ah.
Annem nereye gitti Ahsen? Ne yaptın Ahsen sen? Şimdi annemi de geri getiremeyeceğiz. Ne yapacağız biz şimdi?
Ah, ah sen. Ah sen ne yaptın ya? Ben bir ormana bir yere gittim. Çok korktum ya. Ah sen beni yok etme lütfen.
Annem yine gitti Ahsen. Sen ne yapıyorsun ya? Niye annemi yok ediyorsun?
Hii, ah sen çabuk onu bana ver. Yine beni yok etmeden çabuk şu değneği bana ver. Bu değneği çöpe atmanın zamanı geldi. Bu değneği çöpe atmanın zamanı geldi artık. Bu değnek, sihirli değnek bizi mahvetti değil mi İlknur?
Evet.
Onu da mı atayım? Ver onu da çöpe atayım. Şimdi değnek olmadığına göre bu odayı da siz dağıttığınıza göre Ahsen ve İlknur hemen odanızı topluyorsunuz. Ben de şu değneği çöpe atıp geliyorum.